Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle ilmek sayım önemli değil, tek tek olduğu için istediğimiz sayıda taktıktan sonra hemen modelimin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra şu şekilde iki ilmeğimin şişimle iki ilmeğimin arasından bir tane şöyle ilmeğimi çıkarttım ve diğer öndeki ilmeğimi düz ördüm. Yine iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkardım ve diğer ilmeğimi düz ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra hırka, yelek, kazak veya süveter yapmak istediğiniz lastikli yapmak istediğiniz modelde lastiğimizi uyguladıktan sonra bu şekilde örgümüzün ön yüzünden iki ilmeğimizin şişle ilmeğimizin arasından bir ilmek çıkartıp ve diğer şişimizdeki ilmeğimizi düz örelim. Sıra sonuna kadar. Ben bu modelimi bebek örgülerinde de ve bebek battaniyesine de çok yakıştırıyorum. Modelimde ilerledikçe siz de göreceksiniz. Ve son ilmeğimi de ördüm ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve örmüş olduğum ilmeğimi burada düz örüyorum. Tekrardan düze çeviriyorum. Tekrar ipimi kendimden tarafa alıyorum. Aradan iki ilmeğimin arasından çıkarmış olduğum ilmeğimi örmeden geri tekrar sol şişimden sağ şişimi alıyorum. Örmüş olduğum ilmeğimi düz, almış olduğum ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi alıyorum. Birini örüyorum, birini örmüyorum. Sadece bir alt sırada örmüş olduğum ilmeğimi örüyorum. Diğer çıkarmış olduğum ilmeğimi örmüyorum. Bu sıramızda da bu şekilde örelim sıra sonuna kadar. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeğimi düz örüyorum ve diğer ilmeğimi örmeden alıyorum.
Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve burada bu iki ilmeğimi birlikte, bu çıkarmış olduğum ilmeğim ve diğeri de örmüş olduğum ilmeğim, ikisini birlikte düz örer şekilde örüyorum. Modelim çok kolay ve çok gösterişli bir örgü modeli. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da bu modeli rahatlıkla yapabilir. Ve modelim her türlü örgüye uyum sağlayan bir örgü modeli olduğu için hem bayan hem erkek hem genç ve bebek örgülerinde, anne yeleklerinde, hırkalarda, kazaklarda ve süveterlere de yakışan bir örgü modeli ve bebek battaniyesine de ben bu modelimi çok yakıştırıyorum. Bu şekilde. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim ve kenar ilmeğimi aldım. Diğer ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Düze çeviriyorum geri. Bakın örgümün ön yüzünde ters ve arka yüzünde düz olacak şekilde örüyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine hemen kenar ilmeğimi aldım ve ikinci modelimin birinci sırasındayım. Şu şekilde iki ilmeğimin arasından bir tane ilmeğimi çıkarttım ve diğer ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğimin arasından bir ilmek ve diğer ilmeğimi düz ördüm. Şişimdeki ilmeğimi düz örüyorum. Aradan bir ilmek ve bir düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim.
Ve son ilmeğimi de çıkarttım ve düz ördüm ve kenar ilmeği. İkinci modelimin birinci sırasını bitirdim ve tekrar örgümün arka yüzüne geçtim ve ikinci modelimin ikinci sırasındayım. Şu çıkarmış olduğum ilmeğim, arkadaki ilmeğim, öndeki ilmeğim, bir alt sırada örmüş olduğum ilmeğim olduğu için bu ilmeğimi düz örüyorum. Ve ipimi örgümün arka tarafına, benden tarafa alıyorum. Diğer ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ör, bir örme. Örmüş olduğum ilmeğimi yine düz örüyorum. Düze çeviriyorum. Arada çıkartmış olduğum ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci modelimin ikinci sırasındayım ve burada da sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Ve son ilmeği. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve yine aynı şekilde iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. Bu sırada düz örüyorum. Ve ikinci modelim de bitmiş oldu. Hemen örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düze çeviriyorum. Örgümün ön yüzünde ters, arka yüzünde düz olacak şekilde örelim.
Ve son kenar ilmeği. Ve modelimiz bu şekilde ilerliyor. Hemen şöyle modelimin büyük halini de göstereyim. Şöyle bakın. Az önce de söylediğim gibi ben bu modeli bebek battaniyesine de çok yakıştırıyorum. Ve burası da örgümün arka yüzü. Ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.